Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı Çok Amaçlı Toplum Merkezi'ni ziyaret ederek burada gerçekleştirilen sportif faaliyetler hakkında bilgi aldı ve gençlerle bir araya geldi.
İnşa ediyoruz. Spor sahalarımız da olacak, spor antrenman yapacağınız yerlerimiz de olacak.
Ziyaret sırasında sporla ilgilenen gençlerle buluşan Başkan Tutdere, öğrencilerle samimi bir sohbet gerçekleştirdi ve tatlı ikramında bulundu.
İyi yapmışsınız. Biraz tam koşullar şey ama düzelteceğiz. Ne? Şöyle bir daire oluştur. Hı? Senin? Yunus. Kaça gidiyorsunuz? Ben de yediye gidiyorsunuz. Beş.
Depremin Adıyaman'da yarattığı zorluklara da değinen Başkan Tutdere, bu zorlukları hep birlikte aşacaklarını belirtti. Sporun gençlerin gelişiminde hayati bir öneme sahip olduğunu ifade eden Tutdere, belediye olarak bu konuda her zaman gençlerin yanında olacaklarının altını çizdi.
Böyle sizin gibi güzel, yakışıklı gençlerin böyle sporla uğraşması, sporla ilgili olmanız beni çok mutlu etti. Sizin gibi güzel çocuklara güzel bir kent, güzel bir Adıyaman inşa ediyoruz. Spor sahalarımız da olacak, spor antrenman yapacağınız yerlerimiz de olacak. Daha güzel bir Adıyaman olacak.